Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün börek lezzetinde çok lezzetli bir kahvaltılık tarifim var arkadaşlar. Mutlaka deneyin çocuklar, eminim çok severek tüketeceklerdir. İki tane yumurtamı çırpma kabıma alıyorum. Yumurtalarımın üzerine bir çay bardağı yoğurdumu ekliyorum. Bir çay bardağı suyum var. Yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ekliyorum. Yeteri kadar da tuz ekleyeceğim. Tüm malzemelerimi iyice çırpacağım arkadaşlar. Şöyle küçük bir kase beyaz peynirim var. Beyaz peynirimi de ekliyorum. Dilediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yeşillik, nane, maydanoz da doğrayabilirsiniz. Şöyle bir peynirlerimi de karıştırdıktan sonra öncelikle bir su bardağı unumu ekliyorum. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Kahvaltıda gerçekten çok pratik ve börek lezzetinde çok güzel bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Yarım su bardağı unumu ekliyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullanacağım arkadaşlar. Tüm malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra tavama alıp pişirmeye başlayacağım arkadaşlar. Kıvam da tam da böyle olacak. Çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin çocuklar. Çok severek tüketecek. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Yağım biraz ısındıktan sonra şöyle harcımı da ekliyorum tavama. Şöyle her yerine eşit gelecek şekilde de yerleştirdikten sonra tavamın kapağını kapatacağım arkadaşlar. Orta ateşte göz göz oluncaya kadar pişirmeye bırakacağım. Kontrollü olalım bu aşamada. Bakın arkadaşlar, böyle göz göz olmaya başladı. Pişmeye başladı artık. Biraz daha kapağını kapatıp pişirmeye devam edeceğim.
Arkadaşlar alt çok güzel kızardı. Çok güzel pişti. Şöyle çevireceğim. Bir tabak yardımıyla ters çevireceğim arkadaşlar böreğimi. Tabağıma biraz sıvı yağ ekliyorum. Her yerini yağlıyorum tabağımın. Şöyle ters çevireceğim böreğimi. Harika. Çok güzel de kızardılar. Şöyle üzerine biraz tereyağı süreceğim. Diğer tarafını tekrar çeviriyorum. Bakın arkadaşlar, bu tarafı da çok güzel kızardı. Yine şöyle tereyağı süreceğim bu tarafına da. İçinde iyice piştiğinden emin olalım arkadaşlar. Şu şekilde hafif hafif bastırarak pişip pişmediğini de anlayabiliriz. Arkadaşlar çay demlenene kadar hemen beş altı dakikada hazırlanabilen çok lezzetli bir börek lezzetinde bir kahvaltılık oldu. Mutlaka deneyin. Çok güzel oldu. Her yeri de çok güzel kızardı. Şöyle dilimleyerek de servis edebiliriz. Hala da çok sıcak. Bakar mısınız? Birkaç dakikada hazırlanabilen çok lezzetli börek lezzetinde bir kahvaltılık oldu. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.